İşimizi geri istiyoruz. İşimizi geri istiyoruz. İki aydan beri bize müdahale etmeyen, müdahale etme gerekçesi kalmayan polis bir haftadır engel oluyor. Hastalık bahanesiyle, korona bahanesiyle. Sizin derdiniz korona olsaydı, sizin derdiniz hastalık olsaydı, sizin derdiniz bizim sağlığımız olsaydı, onlarca polisle bizim üzerimize saldırmazdınız. Sizin derdiniz sağlık olsaydı, yüz elli bin insanı işine iade ederdiniz, iade ederdiniz. Sizin derdiniz sağlık olsaydı, insanlara gidin evinde oturun diye dua ve sabırla bekleyin demezdiniz. beş milyon insana, beş milyon işsize, bir beş milyon işsiz daha ekleyip gidin evinizde oturun demezdiniz. Sizin derdiniz sağlık olsaydı onlarca, onlarca siyasi tutukluyu hapis, hapislerde çürütme çabası içine girmezdiniz. Sizin derdiniz sağlık olsaydı siz on kişilik koğuşlarda otuz tane içeride bırakmazdınız. Sizin derdiniz sağlık olsaydı siz milletvekillerini bütün dünya, bütün Birleşmiş Milletler, Dünya Hekimler Birliği siyasi tutsakları bırakın diye hükümetlere çağrı bırakırken siz siyasi tutukları içeride çürütmek, mafya babalarını, uyuşturucu baronlarını, kadın katillerini, çocuk tecavüzcülerini bırakma çabası içine girmezdiniz. Sizin derdiniz sağlık olsaydı bir milyar yüz milyar liralık paketi patronlar için açıklayıp işsiz bıraktığınız beş milyon insanı açlığa mahkum etmezdiniz. Sizin derdiniz sağlık olsaydı bakın bizim kolumuza taktığınız polislerin de bizim de can güvenliğimizi tehlikeye atmazdınız. Sosyal mesafe diyorsunuz. Bu mu sizin yaptığınız? Bu mu? İşte sahtekarlığınız her zaman her yerde devam ediyor. Yaptığınız her şey sahte. Yaptığınız her şey yalan. Bizi işten atarken de yalan attınız.
Bugün de yalan atıyorsunuz. Bizi işten attığınızda da hakkımızda bir mahkeme kararı yoktu. Bugün de aradan geçen üç buçuk yıla rağmen bizim hakkımızda bir mahkeme kararı yok. Neden iade etmiyorsunuz? Neden bizi işimize, ekmeğimize iade etmiyorsunuz? Sarayın saltanatı için, yandaşlarınızın menfaati için ülkenin kaynaklarını har vurup harman savuruyorsunuz. Neden? Sizin sağlığınız, sizin derdiniz sağlık olsaydı bugün fabrikalarda, maden ocaklarında yüzlerce işçi koronayla yüz yüze, korona tehdidi, tehdidiyle çalışmak zorunda kalmazdı. Sizin derdiniz sağlık olsaydı siz işçilere gidin evinizde oturun, ücretsiz izine ayırıyorum ya da işinize son veriyorum dediğinde devlet olarak, devlet olarak bunun karşısında yer alırdınız, bunun şeyini karşılardınız. Ama sizin derdiniz başka bir şey. Sizin derdiniz koronadan bile baskı çıkarmak, tehdit çıkarmak, zorbalık çıkarmak, diktatörlük çıkarmak ve en önemlisi de ülkenin kaynaklarını talan etmeye devam etmek. Siz bu ülkenin kaynaklarını talan etmeye devam ediyorsunuz. Sizin derdiniz budur. Yoksa sağlık diye, korona diye bir derdiniz, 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 derdiniz yok. Bakın buralarda onlarca, yüzlerce iş yeri kapandı. Buralarda çalışan insanlar nereye gitti? Hepsini, hepsini evlerine kapattınız. Birine bir kuruşluk yardım yaptınız mı? Evet. Birine bir kuruşluk bir yardımda bulundunuz mu? Ama yüz milyarlık paketi patronlar için açıklıyorsunuz ve dönüp bakıyorsunuz memnun musunuz diye. Tabii ki memnun olacaklar patronlar. Ama gidin bakın işsiz kalan milyonlar ne durumda? Şehmus bir, bir işçi, fabrikada çalışan bir işçi, genç bir işçi, üç yüz elli arkadaşıyla birlikte İstanbul'da bir fabrikada çalışan işçi bana, bana gönderiyor videosunu. Abi diyor bunu paylaşır mısın? Siyasi partiler yok. Dernekler yok, sendikalar yok. Hepsini evlerine kapattınız. Bu ülkede muhalefet adına kim varsa hepsini evine kapattınız. Biz sosyal medyadan sesleniyoruz diye bana gönderiyor videosunu. Açlığını söylüyor. Şehmus bir tane değil. beş milyon Şehmus aç. Bugün ne yapıyorsunuz siz? Sizin böyle bir derdiniz varsa siz bunlara bir çare bulurdunuz. Ama sizin derdiniz baskı kurmak. Siz üç sene boyunca bizim kemiklerimizi kırdınız. Burada olmadık işkenceler yaptınız. Kafamızı kırdınız.
Boynumuzu kırmaya çalıştınız. Kemiklerimizi kırdınız. Yine de yıldıramadınız. Elinizde hiçbir şey kalmadı. Son bir haftadır bu korona bahanesiyle saldırıyorsunuz. Orada koronavirüsü var da burada yok mu? İşte biz de halkımıza sesleniyoruz. Bu, bu iktidar her şeyiyle sahtekar. Her şeyiyle sahtekar. Bu polisler de siyasal iktidarın polisi. Bunlar devletin polisi değil. Devlet memuru değil. Bunlar çeteleşmiş bir iktidarın çeteleşmiş polisleri. Bize saldırıyorlar. Evet. Evet, biz kazanacağız. Zafer direnen emekçinin olacak.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız. Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Emekçiyiz, haklıyız, kazanacağız.
Akşam on sekizde gene gelip açıklamamızı yapacağız.